O benim kilimi çaldı, ben onun kilini çaldım.
Marked a location. Help!
Allah belanı versin seni Mehmet. Allah belanı versin seni. Ben sana götüreceğim. Mehmet yaz bunu bir kenara Mehmet. Geliyorum lan. Bot Mehmet.
Gördüm gördüm onu, bekle.
Help! Marked a location. Marked a location.
Tamam am
İki, iki kişiler tam kaldırmaya gitsene.
I'm recalling a teammate.
Kaldırıyorum beyler, dayanın. O Mehmet'i beni vurmam. Mehmet'i vur abi. Tavalayacağım ben o adamı.
Thanks.
Ben o adamı tavalayacağım baba. Evde misin? Hı. Sürün bize doğru. üç numara sürün. Lan alana öleceğim. Alana öleceğim. Abi lanet olsun, beni kaldırsana. Gel gel gel, adam kaçtı, gel gel, adam kaçtı gel. Koş gel koş gel. Adam gitti. Koş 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 koş. Abi böyle bir şans olamaz. Ha küfür etmesenize, yayındayım da. Telif şey yiyorum, ihtar yiyorum sonra.
Yetişebilecek. Solda dolu.
Oo, ta arkamız var.
Gördüm onu.
Bir şey değil mi? Sayı çok yüksek.
Sağa da dolu, gel gel. Bize atıyor sol.
Oo, bana atıyor adam. Bence biz hiç çıkmayalım buradan.
Bir kişi var önümde.
İki kişi var.
Gitme oraya, gitme. iki numara gitme çok.
Tamam ki buradan.
Marked a location.
Çıkamaz mısın?
Help!
Ananı sikeyim.
Oo.
Oha.
Abi küfür etme canım yedim. Kapatayım sesini de.
Bomba atıyorlar. Hadi bakalım atın bombalarınızı. Bitmeyecek mi bomba? Çay gelmiş. Novacım kesene bereket çay için. Bakıyoruz şu an etrafımıza. Abi hala sayı çok yüksek. İçeri girecek. Geliyorlar. Oy, yardım ettiler bana.
Helal.
İki kişi kaldı. Woo! Buna bir beğeni gelir chat.
Sağ ol.
Eyvallah, sizin de elinize sağlık. Arkadaşlar buna bir takip bir beğeni gelir.